Sumo güreşi bu harita. Hadi bakalım. Gülüm yine seninle birlikte ekip olalım bence ya.
Yanlışlıkla bir araba seçtim güzel ha.
Siz benim arabama bakın.
Benim arabam da 4x4. Bence hepimizin arabası aynı da renkler mi farklı?
Abi.
Bunda amaç arkadaşlar ortaya alabilmek. Yukarıdaki yer dolmadan buranın içinde durmak lazım. Şu senin araban da öyle.
Aynı arabayı. Ben yanlışlıkla bunu seçtim.
Oho, bunda canavar kamyoneti var ama ya.
<laughs> Ne yapıyor?
AYŞO
Hadi dışarı.
Bence ben hepinizden hızlıyım.
at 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 dışarı at dışarı at.
Hadi dışarı.
Atamayız ki. Yeni alana gidiyoruz şimdi, bu halka küçülecek arkadaşlar. Gitgide küçüle küçüle. En son birinin dışarıda kalması lazım. Bak en son arkadan gelip çarpacak, bizi dışarı atmaya çalışacak. <laughs> Ne oldu lan deli?
Ben size normal çarpsam bile düşersiniz. Çek.
Bence o kadar ittiremiyor. Direkt önü kalkıyor arabanın.
<laughs> Ben var ya küçük ya benim araba.
Emin misin?
Çok iyi.
Yeni yer neresi? Bakın alan küçüldü.
<laughs> Abla sen çok uzak duruyorsun.
<laughs>
Gülüm geri direkt al bence, yerini kap.
Aa, bu kim?
Hayır! Allah'ım olursun. Düşmedik, düşmedik, düşmedik.
Siz var ya, siz var ya siz.
Hayır, giremeyeceğim, giremeyeceğim. Giremeyeceğim.
İşte bu.
Satayım ya. Son saniye giremedim ya.
Bana çarparsan sonucuna katlanırsın, tamam mı?
Abla sen yapmadın ki ben yaptım.
Hayır, bana çarptı düştü o.
Yok hayır. Ben bir tane vurdum arkaya da.
Ben bu küçük arabayla geçeceğim sizi.
AYŞO girmen lazım.
Patlayacak, patlayacak, patlayacak.
Tamam, çok güzel. Dayan gülüm, dayan. O arabayla nasıl dayanacaksın?
Ben dayanırım aşkım. Çok uzakta.
Ya bir saniye ya. La bir saniye kala girseydik içeri. Ah, düştü.
İnşallah düşersin. İşte bu. Hadi bakayım.
Birinci AYŞO oldu. <laughs>
Bak gördünüz değil mi arka? İlahi adalet.
Ah be.
Lenen. Bir de mor rengi seçmişim. Arabayı da öylesine seçtim. Adını bile bilmiyordum.
Abi ben sana bir vurdum var ya kendine gelemedim.
Şimdi ikinci turda araç değiştirebiliyor muyuz?
Hayır full bunlarla oynayacaksınız.
Ben memnunum.
Ben memnun değildim arabamdan ya. Çok dönüyor.
Ben çok memnunum. Benim hatam yüzünden kaybettim.
Asıl ben çok memnunum.
Kaç alan kazanıyordu?
4.
1. Kaldı 3.
Kaldı 4. Senin kaç kaldı abi?
Benim de 4 kaldı Utkucuğum. Alırız ya patır patır şimdi bütün killeri.
Ha ben şimdi 4'te 4 ilerleyeceğim.
Sen benle bir olsan zaten.
Ya ne sen benle bir oluyorsun. Ne onunla oluyorsun.
Ya siz bir olsan.
Herkes birbirine hainlik yapıyor.
Ben kimseyle olmuyorum.
Ben de olmuyorum tamam ya.
Çünkü neden? Hepiniz diyorsunuz ki benle ol, benle ol. Ondan sonra beni düşürüyorsunuz.
Gel buraya gel.
<laughs>
Ayşe'cim.
Evet.
Sen şöyle bir aradan çekil ya.
Ben ortada kalırım. Bakın işte.
Ufak arabayla senin ne işin var?
Hadi hadi abi.
Nerede yeni alan orada, hadi git.
Ben toparlanamam. <laughs>
Şimdi son saniye gelip çarpacak. Gülüm bak sana çarpmayacağım. Sadece yanında duracağım.
Ya sen... Sizin var ya ben.
Ece dön dön patlayacak şimdi. <laughs> Geri geri geri.
Ya.
Hadi lan.
Hayır ya.
Helal be reis.
İşte bu.
Tekrar toparladın kendine.
İşte bu be. Siz var ya siz.
Gel abla gel ittir abla.
Hiçbirinize inanmıyorum. Bana hiç deme. Aşkım demeyin, abla demeyin. Hiçbir şey demeyin. Nasıl bana oynadılar gördünüz mü?
Ben sana şimdi Utku çok fena geliyor.
Gelsin.
Dobrayla.
Dombura sazın geçkin ataylar. Ananı satayım. Sen de çıktın.
İkisi de patlar inşallah.
Allah'ım ne olursun girip girdim. Ah be.
10 saniye bana kim çarptı? Bana bir çarpın düzeleyim. Araba böyle kaldı. Ama gene Utku çarptı.
Abi yetişemeyeceğiz.
Sen var ya yetişemeyeceğiz herhalde.
Yok. Ben şu an girdim.
Bence rahat yetişirsin. Oğlum bana çarpma sakın. Güzel hareket yaptım. Eğer dursaydım orada arkadaşlar bir daha giremezdim içeri. Hadi. Hadi lan.
Ben nasıl savaşıyorum? Bana helal olsun bu arabayla ya.
Bu sefer alanımız bayağı küçüldü.
Yani benim arabam kadar. Çekilin.
Bence Utku aradan çekilmemiz lazım kardeşim.
Bir dur abla.
Sen.
Düştü. <laughs>
Sen. Aşkım.
Hayır ya.
Ayşe düştü.
Aşkım sen var ya sen.
Sen var ya aşkım sen.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam ben biliyorum kimin ne yaptığını.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Abi ya abi ya.
Bana kim çarptı düşürdü beni
Ne
Utku çarptı, ben en
delirtme.
yaptın abi ya?
önden gidiyordum.
Niye düşürüyorsun bizi?
Vallahi de billahi de.
Turuncu araba kimin?
Utku gülüm Utku.
Ya hayır abi sen yaptın ya.
E ben şimdi görürüm turuncu araba kimin. E turuncu renk sensin ya.
Oğlum ben ne yaptım? Hayır tamam.
Beni delirtme.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Lan ben ne yaptım?
Arkadaşlar benim arabama kim çarptı? Söyler misiniz? Turuncu araba çarpmadı mı?
Hani anlaşma yapmıştık abi?
Oğlum ben öyle bir beni kandırıyor şu anda bak.
Ömer abi yaptı değil mi?
Ortaya fitne fesat atıyor reis. Gelme bu oyunlara.
Ya Utku yazıyorlar. Hayır ya, turuncu renk çarptı bana. Sen çarptın.
Lan vallahi ben çarpmadım.
Hayır ben çarptı. Turuncu çarptı turuncu.
Ben en önden gidiyordum.
Değil mi Miraç? Turuncu çarptı.
Utku, sana düzgünce soruyorum. Kim çarptı?
Ömer abi.
Peki.
Çok inandım. İkinize de öyle bir inandım ki.
Ay anasını satayım ya. Ben en önden gidiyorum. Kimseye karışmıyorum. Yine suçlu ben oluyorum.
<laughs>
Ben şimdi bakacağım renklere.
Gülüm pembe çarptı. Pembe sana. Canavar kamyoneti.
Ben önden gidiyordum abla, nasıl çarpabilirim?
Bak.
Bana şey gıcık oldukları için öyle yazıyorlar ya, ben çarpmadım.
Ben bir tanenize çarpıyor muyum? Sadece alanlara girmeye çalışıyorum.
Ya çarpsan da bir faydan olmadığı için çarpmıyorsun.
Niye bana bulaşıyorsun?
Güzel bir araban olsaydı çarpardın valla.
O yüzden mi birinci oldum?
Bak görüyorsun değil mi eşeği nasıl çarpıyor bize? İki kapım da koptu. Ne oluyor lan? Tamam kalırız burada. Kimsenin kılına zararı gelmeden. Üçüncü tura gidelim. Bak ben yine önden gidiyorum reis. Sana biri çarparsa bil ki Utku'dur.
Bakacağım şimdi. Kim hain?
Sağ ol kardeşim benim. Vallahi bunu istiyordum senden. Dur oğlum ikimiz de dışarıda kalacağız.
Ne demek abla, her zaman her zaman her zaman.
İkimiz de kalacağız.
Abla bir dakika dur.
<laughs> Keşke ikiniz de kalsaydınız var ya.
Alan gitgide daralıyor. Hemen girmeyeceğim.
Ben gireceğim, ortaya kapacağım. Ya sen var ya sen aşkım.
Eş Utku'ya Utku'ya.
Ben hiçbirinize bir şey yapmıyorum. Bana çarpmayın Allah aşkına.
Ya ittir şunu lan. Oh.
Hayır sağ olun sağ olun gerçekten.
Çık önümden.
Etraf da yıkılmaya başladı.
Oğlum. Çok uzakta. Bence kimse kimseye çarpmasın.
Bence yetişemeyeceğiz.
Ben yetiştim de. Tamam yavaşladılar. Abi buraya sığamayız. Hepimiz sığamayız. Vallahi sığamayız. Ya sen git sen.
Sığarız, sığarız.
Sen git lan. Lan.
Sen atarsak sarza.
<laughs> Yok ki bir de hepimiz sığamayız buraya diyor. Ay!
Düştü mü reis?
Düştüm ya.
Bedavaya buna kill verdik. Durum şu an 1-1.
Dedim abi
Neyse çekişmeyle
Nasıl olacak?
çıkartırsak
geçiyor.
Keşke 3 tur mu yapsaydık? Çok uzayacak yoksa. 4 olan kazanıyor arkadaşlar. Hepimizin puanı 1.
Ama aşkım sen var ya, sen bunu hak ettin. <laughs> Dedin ki buraya hepimiz sığamayız. <laughs>
herkesin bir
Üçümüzün arabası da sığardı oraya.
Sardık da ben biraz alan aratmak istedim.
Havadar yapmak istedin ha? Peki. Ama hep en geriden geliyorsun.
Yani
Biraz da önden gitsen de biz gelsek geriden aslanım.
ben mi önden gideyim? Bana vuramazsınız ki.
Şimdi ikinizle anlaşma yapıyorum.
Tamam git.
Kimse bana çarpmasın, ben kimseye çarpmıyorum.
Yok.
Lütfen.
Kabul etmiyorum.
Öyle mi Utku?
Aynen.
Tamam. Aşkım ikimiz birlikteyiz, Utku'ya oynuyoruz.
Hiç güven vermiyorsun bana ama.
Aşkım ikimiz birlikteyiz, Utku'ya oynuyoruz.
Abla Fenerbahçe şampiyon olması daha çok güven veriyor.
Tamam, bana güvenmiyorsa kime güvensin reisim? Aşkım var ya, alana girmeden direkt sana oynadı. Hain, çabuk gel, geçirmeyeceğim onu.
<laughs> Geçirmeyeceğim onu mu?
Bu sensin. Aşkım.
Pardon pardon.
Ama sen aşkım. İttir gel gel, ittir şunu.
Sağ olun, bu bana destek oluyorsun biliyorsun değil
Gülüm sen o arabayı almasaydın. Vallahi Utku'yu var ya sap dışı bırakırdık.
Ben araba isimlerini biliyor muyum?
Bak yine en geriden geliyor ya bu çocuk.
Çarpacak çünkü.
mi? <laughs>
Beni alana gönderdin. Teşekkürler.
Hiçbir şey.
Döneceğim ya full. Aa!
Ne?
Aa!
Ne?
Vay eşek vay. Tam bir eşek.
Kami.
Gerçekten.
İlahi adalet.
Ya hayır, ne alaka?
Ne alakası falan yok oğlum. Kekliklik yaparsan böyle ölürsün.
Yo dönecektim, alandaydım, patladı.
Hala dönüp bize vurmaya çalışmayacaktın işte.
Yo hayır, alan kapanıyor. Kapandı hatta. Yeni sayım başlamıştı.
Gülüm bir kazanan olacak biliyorsun değil mi?
Biliyorum. O da ben olayım mı?
Sen ateş de mi edebiliyorsun ya?
Yo, ben ateş etmek nereden bilmiyorum.
Sağ tıka bassana be gülüm, belki ateş edebilirsin araban.
Yok etmiyor.
Bence sen ufak arabayla beni düşüremezsin. O yüzden eğlen gülüm ya. Hiç yorma bizi.
Birinci turda nasıl yaptım?
Yanlışlıkla işte hasbelkader. Bana çarp istediğin kadar mesela.
Ben sana niye çarpayım? Ben alanı oynarım. Amaç alanı oynamak, tamam.
Tamam da alanda yer kalmayacak ki ikimize.
Kalır. Benim arabam sığar, sen düş. Beni bir sağ al.
Yeni alan. Sen büyük ihtimal yetişemeyeceğim bu alana.
Niye benim arabam hızlı?
Ananı satayım.
Hayır.
Ay gülüm düşüyor.
Çıkmam.
Yok oğlum hadi ya.
Of çok uzakta ya. Ulan ben yetişemeyeceğim herhalde reis. Sen yetiştin mi?
Bilmem.
Oho kaybettik kesin be.
Geliyor arkadan biliyorum.
Ki abi çok.
Ya var ya böyle de kaybetmezsin GEBLO ya. Hadi eyvallah. Burası sadece bana yeter reis. Görüşürüz. No! Girdi sandım.
Son saniye giriyordum ya. Giriyordum ya. Siz var ya böyle arkadan gelin korkakça oynayın, tamam mı?
Hemen başlıyorum artık vallahi sıkıldım.
Sadece korkakça oynayın. Tamam, ben küçük arabayla en önden giderim.
2-1.
Ya göstereceğim ben sana 2-1'i. Utku birlikte oluyoruz.
2-1.
Tamam.
Kaldı 3.
2-1.
Ben comeback atacağım.
Comeback atacağım mı? At. Benim elimde armut toplayacak değil mi?
Benim hedefim sensin şimdi mesela.
Comeback atmazsam ben bu sumoyu alamayayım. Ne yapayım? Ne istersin? Ne istersiniz?
Sen benle birlikte ol, onu düşürelim. Var mısın?
Yok.
<laughs>
Bak az
Abla hiç
Çok net.
önce sözümde durdum.
güven vermiyorsun. Fenerbahçe'nin şampiyon olması daha çok güven veriyor.
Sözümde durdum. Utku, güveniyor musun? Son kez soruyorum bak. Çok ciddi.
Yok yok.
Tamam.
Teşekkür almıyorum.
Gel.
Tamam.
Gel la buraya.
Beni düşürmeye oynuyorsun ha?
Gel gel abi gel. Çıtır biraz.
Çıtır hasarlı arabam var.
<laughs> Çıtır mı? O direkt tam hesap olsun.
İlk alanda bile düşürmeye çalışıyorsunuz ya kocama.
Aa,
Utku sen niye beni düşürmeye oynuyorsun? Ben zaten kolay lokmayım. Git Geblo Reis oyna.
araba gitmiyor.
Anam. Sakın, sakın dönemiyorum.
Giremeyeceksin. Giremeyeceksin.
Sakın ulan! Allah senin cezanı versin, tamam mı?
Giremeyeceksin.
Patla!
O giremedi. <laughs> Ben bu yarışı alamayayım dedi ve bana güvenmedi.
<laughs>
Sonucunda bu oldu. İyi oldu. Oh oldu.
Çok iyiydi bu.
<laughs> Aşkım, şimdi sen 3 olduğun için bu Utku bize yetişmesin. Anam! Ben unutmuşum yarışı, arabayı sürmüyorum. Ben giremedim ki.
Kal gülüm orada. Çok beleş. Ezvin arkadaşlar. Ezvin.
Ya bir şey diyeyim mi? Yemin ederim aldın zannettim.
Ezvin!
Ben chat'e bakıyordum. Tamam, şöyle bir anlaşma yapıyorum senle yavrum. Sen şimdi 3 olduğun için, ben 1 olduğum için, Utku 1 olduğu için beni 2 yapalım. Utku 1'de kalsın. Var mısın?
Öyle bir şey yok. Ben direkt win'i alırım. Videoyu bitiririm.
Öyle mi?
Ha.
Tamam. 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 Ben de Utku'ya yardım etmem mi şimdi?
Kimseyle anlaşma yapmıyorum. Evet.
Ben bu maçı alamayım.
<laughs>
Tamam mı? GTA'yı siliyorum.
İddialısın.
Bence silme. Yüklenmesi uzun sürüyor.
Of, benim nasıl ağrıdı.
Ya da başka bir şey de onu yapayım abi.
Kardeşim benim. GTA'yı silmezsin ama nasıl bir iddia koyabiliriz? Galatasaray forması giyersin yarın.
Yok.
Güzel olur.
Ha?
Ölürüm giyme.
İşte sen bilirsin.
GTA'yı silerim daha iyi.
Benle anlaşma yapmak isteyen var mı?
Aşkım anlaşmaya falan gerek yok. Ben binimi alırım bitiririm.
Bak soruyorum.
Tamam, soruna direkt çok net bir cevap veriyorum.
Bir dakika dur abi.
Hayır.
Gel abla vur.
Aman ne kadar hasar verdi, sağ ol.
Niye kaput düştü bak.
Ulan. Aa! Sakın sakın.
Vur abla vur.
Süre bitiyor, süre bitiyor.
Sakın. Şu an ikisi de bana oynuyor arkadaşlar. Alırsam biteceği için. Ama ben bu oyunlara geldim. Ben bak hızını alıp gelecek. Şurada beklersem bana bir tane vursa bile arkadaşlar en fazla şuranın ilerisine giderim. Vur bana. Aynen öyle. Ya, tahmin ettiğim gibi oldu.
Utku düşür, Utku düşür.
Nasıl bunu oynuyorlar?
Utku çarp, onu çarpsaydın düşecekti.
<clears throat> Yeni alana. Let's go.
Sen böyle biraz takıl kardeşim.
Bu alan bize fazla.
Gülüm var ya arkadan çok hızlı gelecek, dikkat et. Gerçi bana çarpacak ama.
Bana çarpmaz. Sen birinci olacaksın.
Hop. Güzel bir fake attı.
Utku sen deli misin?
Bana çarpacaktı
Abla önüme geç.
Deli mi ya? Çok alırsa bitiyor oyun, bitiyor.
bana.
Beni alakadar etmez. Belki ilk sene kalacağım orada.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Beni düşürürsün zaten. At onu at. Evet evet.
Vur abla.
Hayır lan.
Dönüyorum dönüyorum. Sokma içeri, sokma içeri.
Abla ne?
Ben giderim.
Son saniye girdi.
Şimdi birazcık daha değişik taktik yapmam lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz ikiye karşı mücadele ediyorum. Elimden de geleni yapıyorum. Şimdi bu alana hızlı girmek sıkıntı çıkartır bana. O yüzden hızlı girmeyeceğim.
Arabam niye gitmiyor? Arabam gitmiyor.
Kaldı. Araba yine kaldı ya.
Ha, görüyorum seni.
Arabam yemin ederim hareket etmiyor.
Gir lan. Allah'ını seviyorsan gir. Ananı satayım. Blokladı beni geri geri gelip.
Arabam bozuldu. Tekerleğim patladı.
Winner winner.
Ah be.
Şimdi 2, 1, 3. Hadi ben de 2 olayım. Çekişmeli geçsin. Ne dersiniz?
Yok.
Gülüm benim amacım direkt bitirmek.
Ya of ya, sizle hiçbir şekilde anlaşma yapılmıyor. Ne kadar korku koydunuz.
Arkadaşlar chat'i okuyorum, gözüm chatte. Bakıyorum chat'e, merak etmeyin. Yazdıklarınızı da okuyorum ama spam yaparsanız direkt ban yersiniz. O yüzden spam yapmayın canlar ya. Aleykümselam. Abi oyuncu çift günü neden video? Şu an çekiyoruz işte oyuncu çift gününe video. Vakit kalmıyor oğlum yayın açmaktan. Arkadaşlar bence çok uzadı bu olay. Artık bitirmenin vakti geldi değil mi?
Hayır.
Bence vakti geldi.
Yok.
Geldi abi, al bitsin hadi bence de.
Daha ben 2 olacağım.
Chat'in de canı sıkılmış. Bu oyun biter. Vay, fake atıyor ya reis.
Direkt bana oynadığını nasıl hissettim var ya.
Bak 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 nasıl peşinden ayrılmıyor. Sivrisinek ya.
Vur abla. <laughs>
Bir tane de sen çarpsan düşecek mi?
Niye dönmüyor la bu araba?
Döndü mü arabası?
Pardon reis, sana çarpmak istemiyordum da.
Oo.
Tabii ya, inandım.
Ya ben niye durmadan dönüyorum? Girsene kardeşim alana, gir. Hadi.
Ya. Ya. Sen de
AYŞO geliyor, fena geliyor AYŞO. AYŞO beni koru. Hayır. Ne olur çıkma beni satayım ya, yeter ya.
Çok iyi. Çok iyi. Aferin Utku.
Of be kardeşim ya.
oyun burada. Evet.
Utku izin ver ben de iki olayım ne olur. Ya bir oyunda da çocuk şımarma şımarma işte.
AYŞO sağdan gir, sen de üstüne üstüne gidiyorsun. Girdi girdi. Helal be. Vallahi çok iyi girdin ha. Düşme ama. <laughs>
Ya baksana şuna ya. Bak arabam takıldı görüyor musun, hareket etmiyor.
Ne bileyim.
Ya.
La bassana <laughs> gülüm, W'ye bas.
Gitmiyor araba. Gitmiyor gitmiyor. Basıyorum aşkım. Ya tekerleğim patladı ya, başlayacağım böyle şimdi.
Yok teker patlamamış ya.
Yok yok gitmiyor. Bir şey yapıyor gitmiyor arabam.
Ya çok eğlenceli.
Durum 3-3. Nasıl olacak chat ya?
3-3. Ne dedim ben?
Ben de 3 olayım. 3-3 savaşalım.
Dedim. İkiniz bir olun beni al.
Aşkım şu anda birinciyi senin belirlemen lazım.
He ne oldu? Aşkım oldu değil mi? Aşkım oldu değil mi şimdi? <laughs> Sen var ya sen.
Abi sen benim vücut bulmuş halimsin gerçekten ya.
Birinci olmak istiyor musun aşkım?
Ya istemiyorum ya. Ben iyi savaştığımı düşünüyorum yine. Ne olacak? Bir şey olmaz.
<laughs> Utku sen istiyor musun birinci olmak?
Ben zaten birinciyim. Bana müdahale edemezsin abla, anla.
Bak ben böyle konuşmaları, artist konuşmaları hiç sevmem. Hayatımın hiçbir yerinde. O yüzden benim kalbimden seni uçurmak, GEBLO Reis'i birinci yapmak geldi.
Artist değil ki. Oğuzhan bitiyor oyun.
Nasıl olacak?
Kağıt arabayla mı?
Öyle mi? Gel. Aşkım çarp.
Abi ilk önce bir eleyelim.
Aşkım çarp ona. Çarp ona aşkım.
Az
Çarp aşkım.
Çarp abi çarp çarp.
önce ikiniz bana saldırıyordunuz.
Ben her şey mübahtır. Sayılara göre hareket ediyorum. Çarp şuna.
Ay ay. Ay ne kadar etkilen.
Ama onun araba avantajı var ya.
Benim araba avantajım yok. Aşkım bir bırak. Sal beni aşkım, bak ben baga girdim gene.
Çok böyle sistematik girmem lazım buraya. Baksana benim araba direkt dağılıyor ya. Onun arabasında hiçbir şey yok.
Ya tank bunlar ya.
Keşke ben de canavar kamyoneti seçseydim oyun başında. Videoya girdiğim için seçemedim. Aşkım girme girme, hemen girme alana, bak arkadan geliyor hain.
Ben haritadan <laughs> takip ediyorum.
Sen yetişebilecek.
Fake atıyorum. Yetişemeyeceksiniz bu arada.
Harbi yetişemedim. Nasıl yetişemem yahu? Ya nasıl yetişemem ya, yettir.
Aşkım benim araba hareket ettirmiyor işte.
Hadi devirin beni.
Alan hızlandı.
Aa! Yapma be.
Bu şansımı iyi değerlendirmem lazım. Ben çarp biraz onu Allah rızası için. Ulan tek başıma mücadele ediyorum burada be. Yeter ulan. Yeter.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aa, arkam açılmış.
Normal. Allah'ım çok kolay oyun ya.
Ne kolay oyun lan. Allah tek başıma o arabaya karşı mücadele ettim.
Ben yetişemeyeceğim ki.
Yetişebilirsen helal olsun abla.
Ya sen kendi kendine yavaşlıyorsun.
Yok. Yemin ederim şu an shift'e de basıyorum. Neden biliyor musun? Arabanın üstüne çıkıyorsunuz ya, benim tekerlekler mi eziyor? Arabaya bir şey oluyor, bozuluyor.
Oyun bu kadar basit.
Bedavaya maç verdik. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Sen nasıl düşüyorsun?
Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yayınlarda bekliyoruz.